Değerli arkadaşlar merhabalar. MathType derslerimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu mutlak değer ve eşitsizlikler. Hadi başlayalım. İlk örneğimizle başlayalım. Mutlak değer sembolüne ihtiyacım var. Hemen üst tarafta parantezlerin olduğu menüye gidiyorum. Hemen altta göreceksiniz. Mutlak değer sembolünü bir kez tıkladım. İçeriye eksi 1 yazdım. İmleci dışarıya aldım. Artı. Tekrar mutlak değer sembolünü seçiyorum. 1 eksi karekök 3 yazacağım. Ctrl R yaptım. İçeriye 3 yazdım. İmleci dışarıya alıp ilk örneğimizi bitirdik. Şimdi isterseniz mutlak değer sembolünü çok kullanacağımız için hemen küçük veya büyük çubuğa ekleyelim. Tamamını bir sildim şöyle. Hemen bir kere mutlak değer seçtim. İçeriye x yazdım. Şimdi içerideki sayının mutlak değerden biraz uzaklaşmasını istiyorum. X'in solundayken kontrol ve boşluk tuşuna bastım. Bir küçük boşluk ekledim. X'in sağındayken de kontrol ve boşluk tuşuna bastım. Bir boşluk daha ekledim. Bu görüntü biraz daha güzel olacaktır. Tamamını Ctrl A ile seçtim. Büyük çubuğa ekledim. Bundan sonra lazım olduğunda hep buradan bir kez tıklamam yeterli olacaktır. İsterseniz hemen ikinci örneğimizi yazalım. 2x eşittir 8 eksi. Bakın mutlak değeri bir kez tıklıyorum. İçerideki x'i y yapıyorum. Enter'a bastım. Y eşittir. Ctrl F yaptım. Mutlak değeri hemen bir kez tıkladım. Aşağıya da 2 yazıp ikinci örneğimizi de bitirdik. Eğer bir denklemde eşitliklerin alt alta olmasını istiyorsanız hemen Ctrl A ile hepsini seçip yukarıda biçim menüsünden eşitliğe göre sırala seçeneğini tıklıyorum ve böylece eşitlikler alt alta sıralanmış oluyor. Üçüncü örneğimiz, hemen mutlak değeri tıkladım. X eksi 2 yazacağım. X'in yanına eksi 2 yazdım. İmleci dışarıya aldım. Şimdi çarpım sembolüne ihtiyacım var. Hemen yukarıdan seçtim. Çok lazım olur diye hemen şuraya da ekliyorum. Tekrar mutlak değere tıkladım. İçeriye x artı 5 yazdım. İmleci dışarıya aldım. Eşittir x eksi 2. İsterseniz x eksi 2'yi buradan seçip kopyalayalım. Böylece üçüncü örneğimizi de bitirmiş olduk. Dördüncü örneğimiz, hemen mutlak değere tıkladım. İçeriye x eksi yazdım. Tekrar mutlak değere ihtiyacım var. Hemen yine büyük çubuktan tıkladım. İçeriye x eksi 6 yazdım. Dışarıya tıkladım. Eksi 6 yazarak bu örneğimizi de bitirdik. Geldik 5. örneğimize. Hemen Ctrl F yaptım. Ctrl 9'da parantezi açtım. X eksi 2 yazdım. İmleci dışarıya aldım. Tekrar Ctrl 9 yaptım. X, Ctrl H karesini yazdım. Artı 2x eksi 3 yazdım. Aşağıdayım. 1 eksi x kare yazacağım. 1 eksi x Ctrl H karesini yazdım. Şimdi küçük eşittir sembolüne ihtiyacım var. Sol üst köşede hemen göreceksiniz. Küçük eşittir, büyük eşittir. Hatta inceleyelim biraz. Eşit değildir. Bakın eşlik sembolü gibi birçok değişik seçenek var. Ben hemen küçük eşittir'i tıkladım. 0 yazarak bu örneğimizi de bitirdik.
Geldik 6. örneğimize. Y eksi x kare yazacağım. X kontrol h karesi yazdım. Artı 2x. Büyük eşittir sembolünü seçeceğim. Sol üstte büyük eşittir'i seçtim. Lazım olur diye büyük çubuğa ekledim. 0. Hemen alt tarafa geçtim. 2y eksi x artı 2 yazdım. Büyük eşittir'e üstten tıkladım. 0 yazdım. Şimdi büyük eşittirleri hizalı yapmak istiyorum. Kontrol A ile hepsini seçtim. Yine yukarıdan biçim menüsünden eşitlik, küçüktür, büyüktür işaretlerine göre sırala seçeneğini tıkladığımda gördüğünüz gibi eşitsizlikler alt alta gelmiş oldu. Şimdi de sağ tarafa küme parantezi koyacağım. Bunun için de yine Kontrol A ile hepsini seçtim. Parantezlerin olduğu menüye gidiyorum. Bakın hemen alt tarafta göreceksiniz. Sağdan parantez, soldan parantez seçenekleri var. Sağdan paranteze tıkladığımda bu örneğimizi de bitirmiş olduk. Arkadaşlar bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi davranın.